Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi bir T Y T sorularıyla karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, T Y T iki bin yirmi bir Türkçe sorularının birinci sorusuyla karşınızdayız arkadaşlar. <clears throat> Bu soruda boşluk doldurma sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Metni okuduğumuzda boşluğa uygun gelen seçeneğin B seçeneği olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yazar aklına geleni yazmış gibi, oysa bu dağınık görünüşlü malzeme titiz bir şekilde toplanmış dediğimizde cümlenin anlamlı bir bütün oluşturduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci soruya geldiğimizde, ikinci soruya geldiğimizde bir e, cümleden sözcükte anlam sorusu olduğunu görüyoruz. Yalın kat söz öbeğinin anlamca karşılığını sormuş bu soruda da. Hemen yalın kat dediğimizde yüzeysel olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen C seçeneğinde de yüzeysel sözcüğünü sığ konular, üstünkörü sözcükleri karşıladığı için ikinci sorumuzun cevabı C seçeneği oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda ise üçüncü sorumuzda kısmak sözcüğünün hangi anlamda kullanılmadığını soruyor. Olumsuz bir soru tipi, tipi sevgili arkadaşlar. Burada da hemen bakalım, göz kapaklarını kısarak saate baktı ifadesini kullanmış. Gözlerimizi, göz kapaklarımızı kıstığımızda biraz kapamak anlamına geldiğini görüyoruz. Azaltmak, alçaltmak anlamına geldiğini görüyoruz. Büzmek, daraltmak anlamına, sınırlandırmak anlamına geldiğini görüyoruz ama yatıştırmak anlamına gelmez arkadaşlar. Üçüncü sorunun doğru seçeneği D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda yine sözcüklerin anlamlarının karşılanması sorusuyla karşı karşıyayız. Burada da şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Arka sözcüğü zaman veya düşünce bakımından geçmiş. Başlamak sözcüğü oluşmak, ortaya çıkmak, doğmak anlamında kullanılacak. Dert sözcüğü ise kaygı anlamında kullanılacaktır diyor. Hemen cevabımıza bakalım. Doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Bakın, arka sözcüğü arkada bırakmışız, geçmiş anlamında. Başlamak sözcüğü doğmak anlamında kullanılmıştır. Dert sözcüğü de kaygı anlamında kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuza geldiğimizde ise e, numaralı cümlelerle ilgili hangisi söylenemez sorusuyla karşı karşıyayız. Hemen e, E seçeneğine bakalım. Doğru cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Beşinci e, cümlede ne demiş? Kraliçe arı gözlere birer yumurta bırakıyor. Dişi arılar da hemen gelip gözlerin üzerini kapatıyor. Bir üreme evresinden bahsedilmiş arkadaşlar. Yalnız E seçeneğinde beşinci cümlede aralarındaki iş bölümünün bal üretimi üzerindeki olumlu etkisi, bal üretimi üzerindeki olumlu etkisinden bahsetmiyor sevgili arkadaşlar. Gelelim altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda kullanılan ifadelere bakalım. Numaralanmış e, birinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Birinci ve ikinci cümle arasındaki bağlantıyı soruyor bize arkadaşlar. Birinci cümlede ne demiş ona bakalım. Birinci cümlede e, Türkiye'de Türkçe müzik daha fazla dinleniyor ve reklam verenler daha çok Türkçe müzik yayını yapan radyoları tercih ediyor demiş. İkinci cümlede ise Türkiye'de yayın yapan radyo kanallarının çoğu yerli müzik yayını yaparken yabancı müzik yayını yapan kanal sayısı iki elin parmaklarını geçmiyor demiş arkadaşlar. Demek ki nedir burada? Bir şeyin gerekçesi, bir şeyin nedenini veriyor. O zaman ikinci cümle birinci cümlenin gerekçesini verdiği için cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Yedinci sorumuzda anlatılmak istenen nedir sorusuyla karşı karşıyayız. Başarılı olmak için çıktığın yolda bir gözün başkalarının ne yaptığıyla ilgilenirse hedefine ulaşmak için kullanılabileceğin tek gözün kalır cümlesinin anlatılmak istenen nedir o zaman? Şunu demek istiyor: tüm benliğine, tüm varlığınla yapmak istediğin işe odaklan diyor arkadaşlar. Bunu karşılayan seçenek ise B seçeneğidir. Kendi çaba ve çalışmalarına odaklanan kişiler başarıya daha kolay ulaşır ifadesiyle cevabımızı vermiş, vermiş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz bir ses bilgisi sorusu arkadaşlar. sekizinci sorumuzda bakalım hangi ses olayı yoktur diyor. Evet, e, ünsüz yumuşaması başladığında sözcüğünde görebiliyoruz. Onu buradan eliyoruz arkadaşlar. Ünlü düşmesi ağzında sözcüğünde vardır. Ünsüz benzeşmesi, evet, bir e, beklermişçesine sözcüğünde var arkadaşlar ve bitti sözcüğünde var. Bunu da eledik. Ünlü daralması yaşıyorum sözcüğünde var. Bunu da eledik. Cevabımız ünsüz düşmesi. sekizinci sorunun cevabı C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Yine bir dil bilgisi sorusu. Burada hangisi yoktur sorusuyla karşı karşıyayız. Yine bir olumsuz soru tipi. Hemen bakalım, niteleme sıfatını niteleyen bir zarf. Güçlü canlılar niteleme sıfatı daha güçlü canlılar. Evet, bu seçeneği eleniyor.
Ediyor. Yönelme durum ekiyle kullanılan edat, bakın yönelme durum eki A'ya karşı edatıyla A karşı şeklinde kullanılmış. Bu seçeneğimizi eledik. Derste çok üstünde durduğum bir durum, ÖSYM'nin hemen hemen e, sürekli sorduğu bir soru tipi yeterlilik fiili veya olumsuzu arkadaşlar. Bu fiile dikkat edin diye sürekli uyarılarımızda bulunmuştuk. Yine ÖSYM bizi yanıltmadı. Bakın karşılayamaz sözcüğü karşılayabilir yeterlik fiilinin yeterlik fiilinin nedir? Olumsuzudur arkadaşlar. Olumsuz şeklidir. Bunu da buradan eliyoruz arkadaşlar. Ee, D seçeneğini geçtik. E seçeneğinde belirtme durum eki almış zamir diyor. Bakın kendini sözcüğü, kendi sözcüğü zamirdir ve belirtme durum ekini almıştır. E seçeneğimizde elenmiş oldu arkadaşlar. Dokuzuncu sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Gelelim onuncu sorumuza arkadaşlar. Yine bir dil bilgisi sorusuyla karşı karşıyayız. Ee, numara cümleleri numaralandırmış ve hangisi yanlıştır demiş. onuncu soruda yine direkt D seçeneğine gitmek istiyorum. Doğru cevabımız D seçeneği olacak çünkü dördüncü cümlede bir yanlışımız var arkadaşlar. Özne belirtili isim tamlamasıdır diyor ama öznesine baktığımızda dördüncü sorunun bir isim tamlaması değil, radyoaktif bir hayvan tarafından ısırılan karakter söz öbeği sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Evet, on birinci sorumuza gelelim. on birinci sorumuzda noktalama yanlışı yapılmıştır diyor. Yine derslerde üstünde durduğumuz bir olayla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bir konuyla karşı karşıyayız. Ee, şunu söylemiştik, kurum kuruluş adlarında iyelik eki kullanılmışsa ondan sonra gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmaz demiştik arkadaşlar. Ama burada ayırmış. Seçeneğimiz on birinci soruda E seçeneği olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet. on ikinci sorumuza geldiğimizde virgül sorusu, yine bir noktalama sorusu arkadaşlar. Burada da virgülün kullanımı yoktur diyor. Virgülün kullanımlarını sormuş, e, nerelerde kullanıldığını. on ikinci sorumuzun e, cevabı da D seçeneğidir arkadaşlar. Eş görevli sözcükleri birbirince sıralanan eş görevli kelime gruplarını, bakın hatta bir makine bir robot burada eliyoruz arkadaşlar. Cümle içerisindeki ara söz ve e, Ara cümleleri ayırmak için kullanılıyor. Yaklaşık altı bin derece ifadesini bakın virgülle ayırmış. Bunu da eledik arkadaşlar. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eklerini işte burada yapıp ve gidip bunu da eledik arkadaşlar. Sıralı cümlelerde son cümlede görüyoruz. Ayırmak için virgül kullanıyoruz. Bu seçeneğimizi de eleyince on ikinci sorunun cevabı D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuzda nedir? Bir yazım yanlışı sorusudur arkadaşlar. Evet, ne diyor? Bakın beşinci e, sözcüğe bakalım arkadaşlar. Etrafı süsleyen Alman çeşmesi gibi anıtlar diyor. Anıt, cami, heykel gibi adlar neydi? Büyük harfle yazılırdı arkadaşlar. Alman çeşmesinin Ç'sini küçük harfle yazdığı için bir yazım yanlışı olmuştur. on üçüncü sorunun cevabı E seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim on dördüncü sorumuza. on dördüncü sorumuzda da yine bir yazım yanlışı sorusu ancak birleşik sözcüklerin yazımıyla ilgili bir yanlış sorulmuş. Ee, yardımcı eylemle oluşan birleşik fiillerde oluşan bir yazım yanlışını sormuş. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiillerde herhangi bir ses olayı yoksa bunlar ayrı yazılmış, yazılır diyorduk biliyorsunuz kuralı. Bu kurala uyulmadığından dolayı bir yazım yanlışı yapılmıştır ve on dördüncü sorunun cevabı A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Evet, on beşinci sorumuza gelelim. on beşinci sorumuzda da düşüncenin akışını bozan cümleyi soruyor arkadaşlar. on beşinci soruya baktığımızda Uygar kayıtsızlık, kişinin diğeriyle göz göze gelmekten kaçınması ifadeleri ve bunlarla devam eden cümlelerle e, sıralanırken arkadaşlar dördüncü cümleye baktığımızda, yani D seçeneğine baktığımızda çoğu zaman kalabalık olan sokaklarda sırf bir yerden başka bir yere gitmek bile her şeye dikkatle bakmayı, gözlemlemeyi gerektirir cümlesinin metin bağlamına uymadığını görüyoruz ve on beşinci sorunun cevabı D seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim on altıncı sorumuza. on altıncı sorunun paragrafı ikiye bölme sorusu arkadaşlar. Paragraf ikiye ayrılmak istense ikinci paragraf hangisiyle başlar? Bakın arkadaşlar, metni okuduğumuz zaman fotoğraf makinesinin oluşumundan, kullanımından, yayılımından söz ediyor. Ama e, Beşinci cümleye geldiğimizde fotoğrafın görünümlere gönderme yapmada en baskın ve en doğal yol olması sanayileşmenin sonuçlarının alınmaya başladığı dönemde gerçekleşti diyerek fotoğrafın farklı bir fotoğrafın farklı bir özelliğine değindiği için ve oradan devam ettiği için paragrafın ikinci paragrafın başladığı cümle D seçeneğindedir diyoruz arkadaşlar. on altıncı sorunun cevabı D seçeneğidir diyoruz. Evet. Gelelim on yedinci sorumuza arkadaşlar. Yine bir paragraf sorusu ve aşağıdakilerden hangisi yoktur diye bir olumsuz soru tipiyle karşı karşıyayız. Baktığımız zaman arkadaşlar bilgi veren bir metin olduğunu görüyoruz ve metnin içerisinde benzetmeye, öznelliğe, örneklemeye ve karşılaştırmaya yer verildiğini görebiliyoruz ama tartışma olmadığını görüyoruz. on yedinci sorunun cevabı C seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. on sekizinci sorumuza geldiğimizde ise on sekizinci sorumuza geldiğimizde ise e, yine boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangi cümle getirilmelidir sorusu var. Bakalım on sekizinci soruda metni okuduğumuzda boş bırakılan yere B seçeneğindeki bilime karşı takınılan bu tavır boşuna değildir. Arkasında toplum ve şartlara göre farklılaşan nedenler bulunmaktadır cümlesinin uygun geldiğini görüyoruz. on sekizinci sorunun cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuza gelelim. on dokuzuncu soru yine bir e, cümlenin sonuna, akışına göre gelebilecek cümleyi bulma sorusudur arkadaşlar. Ona da hemen bakalım. Metni okuduğumuz zaman, metni okuduğumuz zaman e, C seçeneğinin, yani radyo ve televizyon dizilerinde bir sinema tekniği olan geriye dönüşlerle ayrıntıların pekiştirilmesindeki ana neden budur. Çünkü nedir? Ayrıntının dikkatten kaçtığı anlatılıyor değil mi arkadaşlar? Evet, onun için de o dikkati pekiştirmek için de bu tekniğin kullanıldığını son cümle e, paragrafın metnin sonuna koyarsak metnin anlamlı bir bütün olduğunu görüyoruz. on dokuzuncu sorunun cevabı C seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. yirminci sorumuza geldiğimizde yirminci soruda da ne demiş? Bir soru yönelme, yani cevap verilmiş, hangi soru sorulmuştur şeklinde bir sorumuz arkadaşlar. Bakalım hemen metni bir okumamız gerekiyor. Eleştirel düşüncenin bireyde oluşma ve gelişme aşamaları vardır.
Sanatçının doğayı yansıtması, ideal güzellik anlayışını benimsemesi gibi sanat hakkındaki genel kabuller eleştirel bakış için olgunluğa ulaşmada önemli bir basamaktır. Bakın bundan sonra cevaba doğru geliyoruz. Eleştirel düşüncenin ilk aşamalarını oluşturan bu yargıların ötesine geçemeyenler, evet bu yargıların ötesine geçemeyenler çoğu zaman büyük sanatçıları ne beğenir ne de onların derinliklerine nüfuz edebilir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar yirmi D seçeneğine, bazı eleştirmenler önemli sanatçıların eserlerini anlamakta neden zorlanıyor? Bakın işte cevabı yakaladık orada. yirminci sorunun cevabı da D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, Türkçe sorularının ilk yirmi sorusuyla birlikteydik. Bir dahaki videomuzda, bir dahaki videomuzda kalan yirmi soruyu değerlendireceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizlere kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularla birlikte tekrar karşınızda olacağız.